Gökkuşağı boyamak çok eğlenceli. Kırmızıyı da ekleyince bitti.
Perdeler bembeyaz olsa bile fena görünmüyorlar yine de.
Kumaş emiyor renkleri. Bu gökkuşağı da neyin nesi? Renklerin hepsini kullanacağım. Kardeşime bir sürpriz yapacağım. Perde renklerle birleştiğinde mutluluk yayılacak onun yüzüne.
Sizce bu çiçekler güzel mi? Annenizin doğum günü için yani.
Baba, bizce harika görünüyorlar.
Sadece biraz üzgün duruyorlar.
Biraz su istiyorlar sanki.
Daha da kötü oldular gibi.
Hadi biraz buz ekleyelim. Canlanacaklar mı bir görelim.
Olamaz. Çiçekler dondu hemen. Yavrularım yardım edin lütfen.
İşte aklıma bir fikir geldi. Bakın ne yapacağım şimdi. Boyayalım kağıtları hadi. Sonra yapalım biraz origami. Güzel çiçeklere bayılırım. Hadi biraz daha yapalım.
Çiçekler çok güzel gerçekten. Annem bayılacak onlara cidden.
Doğum günü için sana.
Popitimi patlatırım basa basa.
Hey kardeş, yeni balıma baksana.
Tatlı ve eğlenceli duruyor.
Olamaz, işte güneş çıkıyor.
Popitimin her tarafı yandı. Bu durum beni çok kızdırdı. Hey, hepsi senin yüzünden.
Galiba kaçmalıyım acilen. Kız kardeş çok kızgın bence. Iy, bu yapış yapış şey de ne? Çok ilginç bir şey oluyor. Ağacın öz suyu dışarı çıkıyor. Bu sıvı yapışkan sakız gibi. Bir kovayla toplamaya gelmeli. Böyle yapmak kolumu ağrıtıyor. Ama aklıma iyi bir fikir geliyor. Oley! Hepsini topladım. Sonra da ağaçtan ağaca fırladım. Haydi şimdi dükkana dönelim. Sıçratmadan kalıbın içine dökelim. Popit oldu mu? Hayır, olmadı. Bu şey çok beyaz kaldı. Renklere ihtiyacım var hala.
Bunları benden alamazsın ama.
Ağacın özünden birazcık alayım. Şu çalıya küçük bir oyun yapayım. Mükemmel atış. Hepsini topladım. Affedersin çalı, şimdi kaçmalıyım. Renkleri birbirine karıştıralım. Sonra da kalıbın içine atalım. Vay, çok güzel oldu gerçekten. Onu kardeşime benzetmeliyim hemen.
Popit'in yanması çok üzdü beni.
Kardeş, bu mutlu edecek seni.
Bu Popit aynı bana benziyor.
Bir popit, işte eğlence. Olamaz, bir tane var sadece.
Hey, ilk ben gördüm. Ver onu bana.
Kız kardeşler hep başa bela. Çatladı raf, düştü üzerime.
Popit artık benim ellerimde.
Küçük kardeş, teşekkürler.
Hamur yoğurdum, oldu yüz yuvarlak.
Hey baba, şu bulduğum şeye bak.
Eğer onu verirsen hemen bana, mantı yaparım ben de sana. Vay, oldukça güzel oldu bu.
Hadi baba, tatlı yapalım onu. Sarı, mor, kırmızı da koyalım. Şu berbat şeyi de dışarı atalım. M and M ekleyince biraz da çok daha güzel oldular bir anda. Mikrodalgada ısıtırken onları akmaya başladı ağzımın suları. Leziz kurabiyelere bayılırım. Onlardan daha çok yapmalıyım.
Popit patlatmak tam bir şölen. Biz de patlatabilir miyiz lütfen? Popitime dokunmayın sakın.
Bendeki çok daha güzel. Bakın. Herkese yetecek kadar getirdim.
Arkadaşlar, ya ben de isterim.
Teslimat zamanı geldi. Ya çıldıracağım şimdi. Her şey ters düz oldu. Yerler hep bulut doldu.
Ya uf, uzanamıyorum armuda.
Size özel kargo. Bir şapka.
Tepedeki meyveleri yiyebileceğim. Kargocu abi, teşekkür ederim.
Sonraki adrese gideyim madem. İşte renkler çıkaran bir kalem.
Harikasın adamım. Teşekkürler. Yavru aslan, bu ayı çok süper.
Bir pakette denize bırakalım.
Bana bir şeyler var mı bakalım?
Bu kargo seni gülümsetecek. Sosisi ye ye hiç bitmeyecek. İşte sana bir yumak siber kedi. Ama sohbete zamanım yok şimdi. Öğle yemeği vakti geldi. Leziz yemeğimi yiyeyim bari.
Aa, ne görüyorum orada? Bana sandviç gelmiş galiba.
Of, keşke ağam yanımda olsa. Bunu asla unutamayacaksın ama.
Bu uzaylı kurbağalar kocaman. Kaçmalıyım yoksa halim yaman.
Geri almak için yemeğimi ona bir sakız vereceğim şimdi. Cak cak sakızı çiğnerken sen, yemeğimi kurtaracağım senden. Öğle yemeği vakti şimdi.
Yavru aslan, bekle beni.
Herkes trene, yolcu kalmasın.
Bekleyin beni, tren kalkmasın. Treni kaçıracağım galiba. Ne de belalı bir gün ama. Mısır, sakız, biraz da kola. Dikkat et tren, aslan yolda. Bu otomattan bir şeyler alacağım ve inanılmaz bir şey yapacağım. Hıp hızlı gidince bavul üstünde. Hey, işte biletim burada.
Amanın, çabuk gel buraya. Millet, biraz duraksayacağız. Yoksa aşağı yuvarlanacağız. Yavru aslan, köprü yok ortada. Başka bir yol bulmalıyız ama.
Aklıma bir fikir geldi sanırım. Şu sakızları çiğneyelim bakalım. Balonları yukarıya yapıştıralım. Sonra deliğin üstünden uçalım. Sakız sayesinde süzüleceğiz. Millet, iyi yolculuklar dileriz. Bütün balonlar patladığında yolculuk devam eder raylarda.
Ah, olamaz. Tren durdu yeniden. Ama aklıma bir plan geldi hemen. Planımızın ilk aşaması bu tavanın iyice ısıtılması. Daha sonra mısırları ekleyelim ve patlaması için biraz bekleyelim. Isıt ısıt, şimdi patlayacak. Tren bir daha hiç durmayacak.
Uygun ayakkabı yok ayağıma.
Hadi arkadaş, gözlerini kurula.
Yardım et ayakkabı bulmama.
Bu ışınlanma tabancası bir harika. Götürecek beni ayaklar diyarına. Oh be, tabanca işe yaradı. Başardım. Şimdi bir çift ayakkabı bulmalıyım. İleride bir polis görüyorum galiba.
Yavru aslan, dur bakalım orada.
Işın tabancasıyla geçebilirim kolayca. Sonra görüşürüz polis amca.
Ne kadar ilginç bir gün oluyor be.
İyi ki şu polis yok artık önümde. Şu maviyi bir deneyelim önce. Hayır hayır, hiç olmadı bence. Hadi hepsine aynı anda basalım. Nasıl ayakkabılar çıkacak bir bakalım. İşte bu, mükemmel oldular. Ama taşıyamıyorum, çok ağırlar. Ah olamaz, kaldıramayacağım.
Yavru aslanı hemen yakalayacağım. Teslim ol yavru aslan. Yakaladım seni.
Eğer yere eğilirsem kurtulurum belki. Tam hemen kaçmalıyım derken popoma tekmeyi yedim birden. Yardımın için çok teşekkür ederim. Hey koca ayak, sana ayakkabı getirdim. Ben aslan demir adamım. Ağaçlarımı hep sularım. Hey, meyvelerimi çaldın. Gördüm.
Teşekkürler yavru aslan. Güzel kostüm.
Meyveleri geri almalıyım hemen. Ama nasıl alacağım görmeden? Işık böceğimi kullanınca önümü görebileceğim kolayca. Hadi ye bu son meyveyi. Çok tatlı bu ışık böceği.
Şu an doğru yoldayız galiba. Meyve için durabiliriz ama. Yiyelim yiyelim, büyüyelim durmadan.
Hadi şimdi örümceği bulalım. Aman! Şimdi yakalayacağım seni.
Şayet ağıma takılmazsan tabii.
Hey! Yardım edin kurtulmama.
Dostum, ben yardım ederim sana.
Hadi onu yakalayalım çabucak. Amanın şu örümceklere bak.
İşte şimdi yolun sonuna geldin. Arkadaşlarıma merhaba deyin.
Yavru aslan, kaçalım hadi.
İkinizi de yakalayacağız şimdi.
Su tabancamla vurdum onları. Etrafta hiç örümcek kalmadı.
Hey, bu gerçekten iyiydi.
Mağarayı kapatmalıyız şimdi.
Çıkarın beni buradan.
Aman aman.